Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte G T A üç Türkçe dublajda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ee, Joey'nin ve Luigi'nin görevlerini yapıyorduk. Ondan sonra videomuzun sonuna gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Umarım güzel bir video olur. Hemen nasıldan görevlere gideceğiz ama ilk olarak benim bir silahçıya uğramam lazım. Şöyle hızlısından silahçıya gidelim.
I lick you up and down.
Anam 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 anam. Şöyle geldik, tamamdır. Bu serileri bitirdikten sonra arkadaşlar güzel yeni oyunlara başlayacağım. Şöyle bir Uzi almaya geldim abi ben.
We're going to a roof.
Uzi alıp gideceğim. Tamamdır. Şimdi Şimdi Tony'nin görevi yakın ama ben bir Joey'inkine mi gitsem? Ya da gidelim ya, gel Tony'ye gidelim abi. Benim için sıkıntı yok, Tony'ye gidelim. Evet, Tony'nin yanına doğru geldik. Görevimizin ismi çamaşırları yıka- yıkamak.
Otur çocuk. Bir kahrolası koltuğa otur. Yani çamaşırhane koruma parası ödemeyecek ha? Triadlar bana bulaşabileceklerini mi düşünüyor? Bu kendini sert adam sananlara gerçekten sert adam olmanın ne demek olduğunu gösterelim.
Evet, ona bir miktar saygıyla yaklaştım. Hiçbir sinema İtalya'da babanın
Evet, Tony bayağı sinirli.
Üzgünüm anne.
Triad'dan saçmalık almaması için bazı Triadlar satın almamalı.
Evet anne. Çamaşır araçlarını yok etmeni ve yolumuza çıkan herhangi bir triad ahmakını mahvetmeni istiyorum.
Annesi için hiç Türkçe konuşmadı.
Sekiz top ihtiyacın olan her şeyi sağlayabilir.
Neyse, tamamdır. Bu görevde arkadaşlar üç tane trade kamyonu var. Bunları patlatacağız. Uf, yirmi bir mermi. Sen ne diyorsun? E şey kamera açısı yok mu? Birinci şahıs. Oğlum o yoksa ben oyunu nasıl oynayacağım? Aa, olaya bak. Şuradan mı açılıyor lan yoksa? Genelde vardı. Şimdi bir şey oldu ha. Görüntü ayarları. Alt yazılar tamam. Görüntü izleri bu da açık. Ha, kare hızı bunlar zaten F P S ayarlama şeyi. Borders. Değil değil, oyuncu değil, kontrol. Benim fare zaten bozuk. Ben ona bir şey yapamıyorum. Ne olursun saçma sapan iş çıkarma ya. Ben nasıl vuracağım oğlum? Yukarıya kaldıramıyorum hiç. Hiçbir şeyi yukarıya kaldıramıyorum.
Tamam, patlattım bunu. Zor zor yapacağız bunları arkadaşlar. Ben bu ayarı bir şekilde düzeltmeye çalışırım. Böyle bir hata yaşamamıştım bu arada. Ben ama nedense şimdi oldu. Her neyse. Şimdi benim şunun önüne geçmem lazım. Abi biraz yavaş olmalıyım. Vurma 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 vurma. Bana gelme şöyle. Tamam, hallettim bunu da. Bak şunu, şu arabadayken yapabiliyorum şunu da, öbürünü yapamıyorum ya. O çok kötü olmuş. Neyse. Şöyle güzel güzel devam edelim. Abi bir tane kaldı, ondan sonra görevi rahat bir şekilde yapabil-, tamamlıyoruz. Üç mermi hak ettin sen. Tamamdır. Şöyle bir Joey'nin görevine doğru gidelim bakalım. Bizim saate doğru geliyor mu? Allah, tekerlek sıkıştı. Gel yani. Allah. Neyse. Görevimizin ismi bagajdaki ölü kokarca.
Harika, sadece harika.
Tamam, konuşmam gereken tam da adam burada. Tamam, Çallıhan noktası yakınlarındaki kafede bir araba ceset dolu. Bir Fareli'den biri kendini akıllı sandı. Bu yüzden hak ettiğini aldı. Cesedi Hartwood'daki öğütücüye götür, tamam mı?
Ezici yerine öğütücü dedi. Garip. Neyse. Bu arada birazcık hevesim yok. Niye hevesim yok? Tam video çekecektim. Tabii şu anda video çekiyorum. Misafir bizi çağırıyor. Ya başlayacağım misafire başlaması, çağırmasına ya. Okuldan gelmişim, oyun oynamak istiyorum. Beni salmıyorsunuz bir yeter ya. Evde tek durmak istiyorum ama onu da yapamıyorum bir. O kadar amcalarım çağırmış. Yapacak bir şey yok. Her neyse abi. Ben şunun önünü keseceğim. Hiç şey yapamam. Abi böyle yukarı aşağı gitmiyor. Bak yukarı aşağı gitse bir sorun yaşamam da. E bunun birinci şahıs kamerasına ne oldu abi? Çözünürlükten dolayı mıdır bilmiyorum ama ona bir bakarım belki. Neyse abi, mecburen böyle oynayacağız bu videoyu.
You drive like a woman.
E oğlum bu bir şey yapmıyor. Ha şurada öbürü de bu bir şey yapacak mı? Ha doğru ya. Ben şunu size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ee, ilk G T A üç, üç Türkçe dublaj videomda arkadaşlar. Oyun sonu ben Sentinel arabasıyla ev, e, oyunu kaydetmeye gidecektim. Sentinel arabası enteresan bir şekilde, çok saçma bir şekilde bug'lı. Harbi söylüyorum ki çok saçma. Olmazsa enteresan oldu, harbi söylüyorum. Ama yine de rahat bir şekilde şey oldu. Neyse şuradan gideceğim abi. Vinç'e doğru. Şöyle güzel güzel götürelim. Şöyle hemen geldik abi. Çözünürlükten dolayı bir şey olmuştur ya. Yoksa asla şey olmaz. Ekran gitmez, neyse. Şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Bir araba alacağım. Hata mata yaşamayalım ama. Harbi söylüyorum, yaşamayalım. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Bu görevi de rahat, rahat bir şekilde yaptık. on bin dolarımızı aldık. Şuradaki Banshee'yi alacağım. Müzede olan Banshee'yi. Tamamdır. Banshee'yi aldık abi. Şöyle hızlısından Joe'ye doğru gideceğim. Görevi alabilirsek ama. Hiç şu anlık Tony'nin görevini yapmayacağım. En yakın görev oydu ama ben sonra Joe'nin görevini yapmaya karar verdim. Şu anda Joe'nin görevini yapacağım. Joe'nin görevi bitirdikten sonra Tony'ye devam edeceğim. Ama tabii ki de şu hatayı çözmem lazım. O birinci şahıs kamerası neden gitmişse. Gerçekten çok kötü oldu. Birinci şahıs kamera gitmesi. Tamamdır. Şöyle hızlı hızlı geldik. Bakalım göreve girebiliyor muyuz? Ha tamam. Ben o zaman şeye doğru gideyim. Tony'ye doğru gideyim.
I used to be a mob.
Şöyle geldim. Buradan hızlandım. Şöyle ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben ee, G T A Vice City Next'ten Next Gen Edition videosu çekecektim. Çok saçma bir şey oldu gene. Oyunu açtığımda ya da şey menüsünde Oyun oynama, e, oyunun şeyi save yerini açma yerinde şey yaptığımızda oyun enteresan bir şekilde çöküyordu videoya girdiğim zaman, çok garip oluyordu. Ben de çekemedim bir türlü ama ona da bir çözüm bulacağım. O, onu da çekmeye çalışacağım. Neyse. Evet, sıradaki görevimiz, görevimiz tahli, tahsilat.
Tony insanları kanatıyor ya da en azından deniyor. Babası kadar sert olamayacak ama masada senin için bir not bıraktı.
Çamaşırhane ödemeyi kabul etti. Gerçekten iyi iş çıkardın. Parayı topla ve buraya geri getir. Triadlara dikkat et. Belki kıçına bir havai fişek sokabilirler ama aldırma. Kimse, evet kimse Tony Cipriani ile uğraşamaz.
Annesi de Türkçe konuşuyormuş ama o ilk kısımdaki konuşma. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir moda geçmek istiyorum. Kontrol ayarları. Yok mu? Şaka yapıyorsun sen. Yapma. O yoksa ben nasıl oynayayım ya? Adamları vuramayacağız. Yani gerçekten şakasınız ya. Harbi söylüyorum ki şakasınız. Ben adamları nasıl öldüreceğim? Adamları bir düzgün nişan alamayacağım şey yüzünden zaten. Neyse. Şöyle hızlı hızlı gidelim abi. Bu görevi yaptıktan sonra bir görev daha yapacağım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Evet, adamlar geliyor. Vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Ya polis git ya. İlla edeceğiz böyle adamları öldürmek için. Daha şurada iki tane var. Polis git lan. Polis. Polis. Polis senin ben ta. Ne oluyor oğlum? Geber la. Öbürü de kaçıyor herhalde. Kaçma oğlum, kaçma. Beni yanlışlıkla suya atma da. Ha tamam, öbürü gebermiş. Bir de polisle uğraşacağız ya. Oyunu zaten hatalı oynuyorum. Bari o gelmesin. Ben bir şöyle uçayım. Yuhuu! Çok iyi uçtuk. Şeye mi geldim ben yanlışlıkla? Abi vallahi raylar geldik. Neyse, yıldız azalttık en azından. Biraz uzaklaşalım şuradan. Trene çarpmayak aman aman.
Bu yoldan devam edelim. Polisler zaten bizim peşimizden gidecektir. Şöyle hızlı hızlı ilerleyelim abi. Tony'nin yerine yakınız. Ondan sonra bir görev daha yapıp videomuzun sonuna geliriz. Burada biraz kavga ediyor vatandaşlar. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Bu arada istediğiniz oyunlar varsa bir, e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, Max Payne üçe başlayacağım bir gün. Bir arkadaş bir, bir arkadaş istemişti zaten önceden ama bilgisayarımı kaldırmıyordu. Şu anki bilgisayarıma kaldırdığı için şey onda oynayabilirim. Neyse şimdi sıradaki görevimizin ismi Salvatore toplantıya çağırıyor. Bu görevden sonra videomuzun sonuna geliriz.
Söz veriyorum.
Don Salvatore bir toplantı çağırdı.
Benim oğlan kendini henüz tanımıyor.
Limonu ve çocuğu Joey'i garajdan almanı, sonra Luigi'yi kulübünden almanı istiyorum.
Ona bırakırım tabii ki.
Sonra buraya gelip beni al. O zaman hep birlikte patronun yerine gideceğiz. O triadlar ne zaman duracaklarını bilmiyorlar. Savaş istiyorlarsa savaşacaklar. Hadi devam edin.
Tamamdır. Şöyle bir limuzin alacağım ama şu arabaya bineceğim ben. Hiç ben şeye binemem. Hızlı hızlı gideceğiz. Bir limuzin alacağım. Limuzinden sonrasından ee, şey alacağım direkt. Hemen Luigi alacağım. Ondan sonra şey alacağım. Ondan sonra da neydi? Ondan sonra Tony alacağım. Ondan sonra Salvatore'un yerine götüreceğiz. Ve videomuzun sonuna geliriz. Neydi? Görevleri çok fazla hız yapıyorum arkadaşlar. Vallahi ben de bilmiyorum ya. G T A üçte ben çok fazla hızlı görev yapıyorum enteresan şekilde. O bana çok garip geliyor. Neyse. Şöyle geldik abi. Arabaya biniyoruz. Joey'i bekliyoruz bir de. Onu alacağız. So- o gelecek, sonra Luigi, sonra Tony, sonra Salvatore. Tamamdır. Artık gidebiliriz. Şöyle sakin sakin sürelim abi. Hiç acele gerek yok. <coughs> Bu arada video gidiyorsa like atıp abone olup benim açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Umarım G T A Türkçe Dublaj üçüncü G T A üç Türkçe Dublaj serimi beğeniyorsunuzdur. Vallahi çok sevdiniz diye düşünüyorum da bir kişi beğenmemişti. Birkaç kişi daha ona katılmıştı da. O benim umurumda değil artık ama neydi, yorumlardan silinmedi hala. Bir silinmesini bekliyorum da. Trade'lerin burada ne işi var abi? Burası mafya sokakları değil mi? Ben bu arada gerçekten batırdım. Harbi söylüyorum, batırdım yanlışlıkla. Harbi diyorum ki çok fena pis batırdım.
Çok yanlış yaptım orada ya. Saçma sapan yoldan gittim. Bu da siyah duman gözüküyor gibi ya. Ondan nefret ediyorum. Tamamdır. Şöyle hemen hızlısından Luigi'yi çağıralım abi. Tamamdır. Şimdi Tony'yi alacağız. Tony'yi aldıktan sonra abi rahat bir şekilde Salvatore'a gideceğiz. Ama zor olacak biraz. Trade'ler peşimizde olacak çünkü. Anam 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 anam. Tamamdır. Şuradan da çıktık. Allah. Tamamdır. Şöyle Tony'yi de alıyoruz ve gidiyoruz. Rahat bir şekilde.
Sadece basit şeyler.
Sadece basit şeyler ne be? Neyse ne. Ben şuradan gidiyorum baba. Sakın. Araba deneyim mi? Sal beni. Sal. Sal oğlum beni. Sal. Hala iki tane geliyor. Tamam, kaçarım ben buradan. Sakın araba gitmesin. Araba araba haricinde her şey olabilir. Tamamdır. Çok güzel. Bu görevde rahat bir şekilde hallettik. Salvatore'un sesi nasılmış?
Burada iyi iş çıkarttın. Çocuk. Gerçekten iyi. Hadi seni Don'a
Hala çocuk diyor ya.
Hey Luigi.
tanıştırayım.
Aa, kızlarım seni çok özledi Salvatore. Çok uzun süre gittin. Bu talihsiz iş halledilince onlara söylersin. Hepimiz kulübe inip kutlarız. Olur mu? O benim oğlum.
Nasılsın baba?
Henüz iyi bir kadın buldun mu? Annen. Allah rahmet eylesin, mezarında ters döner seni eşsiz görse.
Biliyorum baba. Üzerinde çalışıyorum. Tony!
Annen nasıl? O harika bir kadın biliyorsun, güçlü Firenze.
Oğlum çok yavaş konuşuyorsun, konuşuyorsun var ya yaşlılıktan.
Yeah, good time.
Ben de kelimeleri bazen yanlış söylüyorum da.
Şimdi dinleyin, siz içeri girin.
Çok fazla saçma geliyor bana da.
Ben yeni arkadaşımızla konuşurken. Senin için sadece iyi şeyler görüyorum oğlum.
Görürsün Salvatore. Neyse ne. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olup bildirim açıp paylaşmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.